Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Hasan Yazıcı, Radyo Ki'de Güne Bakış'a konuk oldu. Doktor Öğretim Üyesi Hasan Yazıcı hitabet kavramını tanımladı.
Heyecan uyandırıcı, etkileyici konuşmaya hitabet denir. Bir maksadı, bir manayı dinleyici kitlesine, karşı tarafa benimsetmek amacıyla söylenen sözün estetik, yani güzellik, duygu ve heyecanı uyandıran halidir.
Doktor Öğretim Üyesi Yazıcı, iyi konuşmacı olmanın yollarından bahsetti.
Yapılan araştırmalara göre söz beden dilinden çok daha az oranda etkili olmaktadır. Beden dilimiz de jestlerimiz, mimiğimiz, vücudumuz, işte kıyafetimiz, sesimiz de konuya göre ayarlanmalıdır. Konuyu açıklar, konuyu destekler, konuyu anlaşılır kılar şekilde olmalıdır.
Doktor Öğretim Üyesi Yazıcı, dilin kitleye ulaşırken nasıl kullanılması gerektiğine değindi.
Dil önemli. E, e, yerine ve şartlara göre kullanılmalı ama genel özellik sade bir dil olmalı.
Evet.
Yani hitap ettiğiniz kitlenin kültürel seviyesi, zihni seviyesi en düşük olanının en küçük bir engelle karşılaşmadan, zorluk çekmeden anlayabileceği bir dil olmalı. Fantastik bir dile ve eğer uzmanlardan oluşmuyorsa teknik bir dile yönelmemeli.
Sunucu ile spikerler ve adaylarının sahip olması gereken özelliklere değinen Doktor Öğretim Üyesi Yazıcı tavsiyelerde bulundu.
Sorumlu olmaları gerekir. Direkt hitabetten girmeyeyim. Evet. Sorumluluk duygusuna sahip olmaları gerekir. Birikimli olmaları gerekir. Dili iyi bilmesi icap eder bir sunucunun. Kurallarıyla ve zevkiyle iyi bilmesi gerekir. Kurallarıyla ve zevkiyle dili iyi bilebilmek için de dil bilgisi kitabı okumak yetmez.
Evet.
Onun e, hayat bulması, e, hayat tütebilmesi ve etkileyici olabilmesi için o konuda e, zamana dayanabilmiş, zamanın elinden tutabilmiş bazı eserlerle beslenmesi e, gerekir.
Doktor Öğretim Üyesi Yazıcı son olarak gençlere yönelik öneriler sundu.
İnsan psikolojisiyle ilgilenmelerini, insan psiko- kişiler arası iletişim ile ilgili e, güncel psikolojik kaynaklardan hiç olmazsa genel birisini, ikisini okumalarını tavsiye ederim. Atatürk'ün büyüklüğünü sağlayan etkenlerden birisinin beş bin civarında kitap okumak olduğu söyleniyor. Birikimli olmaya çalışmalarını, nitelikli olmaya çalışmalarını, E, Kendileriyle yarışmalarını, başkalarıyla paylaşmalarını, bunun için kültürümüzün temel kaynaklarına yönelmelerini, onlarla beslenmelerini ve hali ve geleceği oluşturmak, oluşturmak için kendilerinin bahçıvanı, kendilerinin mimarları olmalarını tavsiye ediyorum.